Hepinize selam, videoma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Angel. Bugün yanımda arkadaşlarım var ve bugün Perili Ev'e geldik. Arkadaşlar Perili Ev kesinlikle yani böyle ne bileyim şey gibi değil. Hani normalde YouTuber'lar falan Perili Ev kiralayıp giderler ya. Evet ve şimdi birkaç şey aldım çantama bu arada, onu da söyleyeyim. Ne yapacaksın? Hayalete para mı vereceksin? Ya ama öyle neden bir kredi kartı getirdin? Nerede, ne zaman, ne için alışveriş yapacağın belli olmaz. Aman boş ver. Evet bu arada arkadaşlarım da hatırlamayan varsa diye hepsini hatırlatacağım. Kerem, Sinan, İzabel. İzabel'in zaten kanalı var, onu da takip ederseniz mutlu olurum. Ve burada da Zeynep. Evet şimdi Zeynep, İzabel, Kerem, Sinan ve Angel kötü bir eve gelmişlerdi. Bu arada bu evi biz kendimiz keşfettik. Hadi gelin yukarı çıkalım. Ya çok korkuyorum ben. Korkak. Lan bana korkak demesin, döverim. Vallahi bence sen korkaksın cidden. İkinizi de bir elime alırım, kaçamazsınız ha. Tövbe bismillah. Aa orada bir şey mi var? Cidden bu mezar. Oha. Burada mezarın ne işi var ya? Evin önünde mezar mı yapılır? Herkes üstüne bassın diye gibi. İzabel niye üstüne basıyorsun? Ay pardon. Neyse içeri girelim bari. Merhaba. Ee, kimse var mı? Kimse kapıyı açmıyor. Ay. Aa kapı çıkmış. Ya çekilin ya. Ay Zeynep dur. Bir şey olmaz. Aa bak hiçbir şey yok. Ay sana inanamıyorum. Cidden girdin mi içeri? Sen de girdin. Oo cidden ben de girmişim. Ya üf, gelin ya. Ya ben geçmek, içeri geçmek istemiyorum. Işıl oldun iyice ha. Işıl deme bana, ışıl deme bana. Aa o ne? Ne ne? Solucan var burada. Solucan mı? Ya üf, bir şey olmaz solucandan.
Aa! Bak hiçbir şey olmaz. Ya uzak tut onu benden. <laughs> Korkuyor musun cidden? Bak ikinizi de elime alırım. Bence böyle toplu toplu gezmeyelim. Aynen ya. Bir gelirse beni yemesin. Ee, ben kimle gitsem? Ben Sinan'la gideceğim. Ya ben Sinan demeyin ya. Benim, benim ismim Emre. Ya üf, ben Sinan ismini daha çok seviyorum. Hadi gelin. Ee, ben de kimle gideyim? Gel. Biz birlikte gidelim Kerem. Ya üf ya, ben niye Emre ile gitmiyorum? Ya ne olacak? Ama ne olacak, ben tek başıma giderim. Hadi bay, ben burada biraz daha takılacağım. Güzel yemekler var gibi duruyor. Ya ben bu evi gördüğüm güne de buraya gelmeye karar verdiğim güne de. Aa, burada asansör var. İki katlıymış. Vay canına. Hadi biz üst kata gidelim. Tam biz de alt, alt katta araştırma yapalım. Hayır, ben alt katta durmak istiyorum. Aman iyi. Ne yapalım? Üst kat daha kötüdür. Arkadaşlar bu arada alt kata da çekim yapabileceğiz. Çünkü yanımızda Evliya var. Tamam. Arkadaşlar yüzünü göstermemi istemiyormuş ama ee, a, ya o da çekebiliyor. Öf. Ay bunlar çok güzel ha. Ay çok kötü kokuyor. Her bulduğun şeyi koklama öyle. E sana mı soracağım? E ben de senin bir abin sayılırım. Ya öf, abi lafları. Klasik. Oo, bu küvet rahat gibi görünüyor. Aa, burada örümcek var. Burada örümcek vardı. Ya <laughs> örümcekten mi korkuyorsun? Bak seni elimden kimse alamaz diyorum. Allah Allah, burası çok değişikmiş ha. Aa, bir şeye çarptım. Aa, o ne? Sandık mı? Oo, zengin olduk. Zengin olduk. Zengin olduk. Ya dur ya, belki başka bir şey vardır içinde. Ya ne olacak, para vardır içinde. Ay bismillah. Aa, kapat kapat kapat. Tövbe estağfurullah. Bu odada fazla durmasak mı? Ay burada kedi var. Ne kadar sevimli. Hırrrr. Aa bak beni sevdi. Çok tatlı. Hmm, gel. Aa burada bir kapı var.
Hı, gel. Of ya, burası çok garip bir yer ha. Ya ben de çok beğenmiyorum. Gel bir bakalım. Oha, şu lambaların güzelliğine bak. Sen seversin böyle eski şeyleri. Ay gerçekten çok güzel. Aa, başkasının malı olabilir, hiç ben dokunmayayım. Ay çok severim ben böyle şeyleri. Biliyorum canım. İkimiz de bunların hastasıyız da. Bu biraz fazla olmadı mı? Yok yok, çok güzel. Aa, bu ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, bu ne? Ya at onu. Aa, ama çok şirin. Çok tatlı. Ya bırak onu. Ya başlayacağım şimdi de tatlına da. Ay keşke burada evliya olsaydı ya. Alt katta en azından üç, üçü birlikte. Ay buradaki tablolar ne kadar güzel. Aa bir dakika bir dakika. Ne kadar da garip. Burada bir sürü şekilli tablolar var. Bunu indirince bunun mumu sönüyor. Tövbe bismillah. Gel biz en iyisi şu tarafa doğru gidelim. E, ben bir içeri doğru gideceğim. Niye ya? Ee, bir şey yok ya öyle. Tek biz kaldık arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Aa bu minder çok hoş. Çok eski ve güzel modelli. Aa tek göz... Tek gözlü bir kedi var. Tek gözlü mü? Tövbe bismillah, bu nasıl bir kedi? Ay şu mumların güzelliğine bak. Ay şu lamba ne kadar güzel. Acaba bunları alabiliyor muyuz? Ay şu kitapları çok merak ettim. Çantamı bir bırakayım da merak ettim. Bakayım biraz. Selam. Aa, bu ne? Kardeş. Benden uzak dur. Bak ben buraya yanlışlıkla geldim. Ya benim benim. Bak. Öldürürüm seni. Korktun ha. Şimdi gel buraya, sen görürsün. Sen ne yapıyorsun? Ay burada çok güzel kitaplar buldum. Oha cidden iyiymiş ya. Ya ver onu, ben okuyordum. Burada da var. Ay. Aa burada bir sandık var. Ah, çok değişik bir sandık bu. Oha. Isabel burada olsa şimdi zengin olduk şarkısını söylerdi. Neyse bunu geri koyalım. Aa elma kıyafeti var. Bu ne?
Bu neyden bahsediyor ki? Ya burada çok garip olaylar dönüyor ya. Bu tabloyu da aldım. Belki işimize yarar. Ya ne işimize yarayacak? Asıl şu kağıda odaklanalım. Ya şu dekorasyonların güzelliğine bak ya. Değil mi? Çok güzel. Bir dakika, bize hangi dereceleri gösteriyor acaba? Neyse onu boş ver. Bir dakika bir dakika. Ne var yine? Bu tablolar sanki... Bir dakika, beni, bana bir izin ver. Diğer tablo nerede? Ne bileyim ben. Alt katta falandır herhalde. Ne yaptığını anlamadım ama. Güven bana. Aa, burada bir elmas daha var. Ya Isabella'ya göstermeyelim. Gebertir bizi almadın diye. Ay buradaki dekorasyonları çok beğendim. Sonra gelip alırız. Buradan sağ çıkabilirsek geliriz alırız inşallah. Açsak mı? Ya boş ver, açalım işte. Tövbe bismillah. Ya altında kalıyorduk ya. Bu ne? Çok garip bir şey. Ay, yatak örtüsünü şimdi Angel burada olsa kesin toparlar alırdı ha. Ama ben hala şoktayım. Buradan hemen gitmeliyiz. Koş koş koş. Ee, siz burada ne yapıyorsunuz? Biz aşağı geliyorduk. Ay şunun güzelliğine bak. O ne ya? Tövbe estağfurullah. Bir dakika bir dakika. Zeynep nerede? Aa, yardım edin. Orada bir şey gördüm. Yemin ederim orada bir şey gördüm. Tamam dur, sakin ol. Ne gördün? Bilmiyorum, çok korkunçtu. Zeynep'i korkutacak bir şeyse çok kötü bir şey. Biz de bunu bulduk. Ya o ne kardeş? Ne bileyim, bilsek zaten yapacağız. Gelin. Gelin. Isabelle Kerem nerede? Bilmiyorum. Uf ya gitmesek mi ya? Çok korkunç. Ya üf, gel.
Gidiyoruz şimdi. Aa, bunlar ne? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bizi kaçırdılar. Kaçamıyoruz. Bir dakika bir dakika, gördüğüm şey doğru mu? Bir dakika bir dakika, burada hiçbir şey yok. Hayal mi gördük ya, ne oldu? Kimse yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer Perili Ev'deki gizemi e, gizeme devam etmemizi istiyorsanız yorumlara bekliyorum. O gizemi daha çözemedik ve gerçekten şaşırtıcı ve değişik bir olaydı. Birkaç ipucu topladık hatta oradan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.